Da sürdürülebilirliğinin bir garantisi olacaktır. İnsan yaşamının en doğal hallerinden biri olan seyahat ve turizmle ilgili olarak da turizmi bir yönüyle değil, yaşamın merkezinde olan bir olgu olarak çok yönlü algılamamız ve yönetmemiz gerekmektedir. Bugün dünyada yaşanan olumlu, olumsuz tüm konular bildiğiniz gibi en çok etkilenen sektörü turizm olmuştur. Dolayısıyla yaşadığımız problemlere getireceğimiz çözümleri de çok yönlü düşünerek oluşturmalıyız. Son iki yılın gündemi biliyorsunuz Covid'de yaşam ve Covid on dokuz salgını. Covid on dokuz salgınında hepimizin söylediği gibi turizm çok büyük zarar gördü, devam ediyor. Zarar görmeye de devam ediyor. Tüm seyahat ve turizm ekosisteminde bütün işletmelerin, çalışanların çok büyük zarar gördüğünü, işlerini kaybettiğimize, kaybettiğine hepimiz şahit, şahit olduk. Bu dönemde sektörün hızlı bir şekilde toparlanması, ancak teşhisin doğru konulması, kararlı duruş ve işbirliğiyle uluslararası seyahatin ülkemiz için yeniden başlaması ve tüketici güvenini geri getiren koordineli bir yanıt verilmesiyle olacaktı. Biz de burada TUROFED ve bakanlığımızla birlikte pandemide ortaya çıkan farklı ihtiyaçlara, dünyada yükselen turizm trendlerine odaklandık. Milyonlarca insanın geçim kaynağı tehlikedeyken turizme yeniden dönüş, düşünmenin, dönüştürmenin ve güvenli bir şekilde nasıl devam edilmesinin planını, planıyla hareket ettik. Virüsle birlikte yaşamayı, riski yönetmeyi, ziyaretçi ve personelimizin sağlığını ön, ön plana koyarak misafirlerimizin tatillerini güvenle geçirmelerine olanak sağlamak için çalıştık. İlk defa kamu ve özel sektör başarılı bir takım oyunu sergiledi. Sayın Bakanımızla bu dönemde çok önemli kritik kararlar alıp kararların arkasında durduk. İlk adımımızı bahsedildi. Hakikaten bahsetmekte Volkan Bey'in dediği gibi bir daha söylemekte fayda var. Güvenli turizm sertifikasıyla attık. Üç aylık kısa bir çalışma dönemiyle kriterler belirlendi ve otellerimizde misafirlerimizin hizmetini açmak için bu kriterleri uygulamaya başladık. Önemli bir konuydu. Sayın Bakanım, orada attığınız Büyükelçiler toplantısı Antalya'da iki kere düzenlendi. altmış ülkeye yakın, yakın büyükelçinin katılımıyla dünyaya duyurumu yaptıktan sonra geriye dönüşümleriyle birlikte muhataplarıyla, muhataplarınızla bu güvenli turizm sertifikasını paylaşmanız sektöre avantaj getirdi.
Seyahat hareketine başladıktan sonra, bu güvenli turizm sertifikasından sonra sektörün ihtiyaçlarına hemen yöneldik TUROFED olarak. Bu çalışmaları yönetirken sektörümüzün kısa çalışma, K D V indirimi, S G K vergi ertelemeleri, kredi destekleri, K G F destekleri, konaklama vergisi gibi öncelikli ihtiyaçlarını üyelerimizden gelen karşılayabileceğimiz sorunları ve önerimizi yine bakanımıza ilettik. Burada Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla ve destekleriyle bütün bu taleplerimiz yerine getirildi. Kendisine, Sayın Cumhurbaşkanımıza gıyabında teşekkür etmeyi bir borç biliyoruz. Uzun yıllar sonra bakanlığımız ve sektör arasında bu kadar yakın çalışma fırsatı bulduk. Evet sevgili katılımcılar, eksiklerimiz olmadı mı? E, oldu. Elbette oldu. Biz bunu biliyoruz. Ama unutulmamalıdır ki daha önceki yaşadığımız hiçbir krize benzemiyordu bu kriz. Hiçbir tecrübe etmediğimiz bir krizi yönetmeye çalıştık ve başarılı olduk. Güvenli Turizm Sertifikası programının Sayın Bakanım da söyledi, bundan sonra kalıcı olacağını, hayatımızda yer almaya devam edeceğini biz de düşünmekteyiz. Programın, burada uyarmak istiyorum, programın en büyük özelliği günün koşullarına göre güncellenebilmesidir. Biraz önce bakanımız da bunu söyledi. İlk başta kriterler turizmcilerimize ağır gelmiş olabilir ama biz bunu etüt ediyoruz ki e, rekabet gücümüzü bu sertifika e, gelecek dönemde arttıracaktır. iki bin yirmi ve iki bin yirmi rakamlarını gördük. Bu rakamlara hep beraber ulaştık. Yeterli miydi? Elbette çok daha fazlasını alabilirdik. Ancak rakiplerimize baktığımızda biraz önceki rakamlarda gördük ki biz hepsinden öndeyiz. Yıl sonunda yirmi dokuz milyon kişi yirmi dört milyar gelire ulaşacağımızı Bakan Bey söylediler. Biz de dün akşam TUROFED Yönetim Kurulu ile yaptığımız toplantıda on beş bölge başkanından aldığım bilgiler doğrultusunda başta İstanbul olmak üzere Kapadokya, Adana, e, Kayseri, Nevşehir, e, İzmir gibi bölgelerimizde ki doluluğun hala devam ettiğini, bu rakamları yakalayabileceğimizi, hatta kış turizminin ve termal turizmin, bunun yanında kongrelerin, bunun yanında spor turizminin de başlamasıyla bu rakamlara ulaşacağımızı beklemekteyiz. Değerli dostlar, önümüzdeki yıl yine hayatımızda Covid olacaktır ve Covid birçok şeyi belirleyecektir. Buradan ülkeler arası seyahatin devamını aşıyla olacağını söylemek istiyorum. Burada en önemli konu ülkelerin aşılanma oranlarıdır.
Aşılanma oranlarının yükselmesiyle birlikte güvenli seyahat ortamı sağlanacaktır. İnsan sağlığı ile için aşılanmanın önemini lütfen sizden rica ediyorum. Her platformda dile getirmeliyiz. Ayrıca buradan size bir duyuru da yapmak istiyorum. Sağlık Bakanlığı söylüyor. Sektör olarak da biz bunu destekliyoruz. Önümüzdeki aylarda yerli aşı TURKOVAC'ın devreye girecek olması da bizleri ümitlendiriyor. Sağlık Bakanlığımıza bu çalışmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer konuklar, pandemi aslında bize birçok şey öğretti. Temiz doğanın ne kadar önemli olduğunu, çevremizin ne kadar tahrip edildiğini, hor davranıldığını ve bunun bedelini de dünya olarak nasıl ödediğimizi hep beraber gördük. Bildiğiniz gibi dünyamız ısınıyor. Yaşamı yakından etkileyen iklim değişikliğinin her sektörü olduğu gibi turizm sektöründe derinden etkileyeceğini bilmekteyiz. Öncelikle Sayın Volkan Bozkır söyledi, Sayın Bakanımız iklim değişikliğine değindi. Biz de bunu çok yakından takip ediyoruz. Ülkelerin bazı çekinceleri de olsa önümüzdeki yılların en önemli gündemi iklim değişikliği, karbon salınımı, sıfır atık, enerji verimliliği konuları olacaktır. Son aylarda uluslararası toplantılar ve mutabakatlar imzalanmaya başlandı. Çalışmalarda Hakan Bey'in dediği gibi iki bin otuz senesine kadar e, karbon gazı ısıtan sera gazlarının salınımından kaynaklanan sıcaklık artışının bir buçuk derece azaltılmasının iklim değişikliğinin en tehlikeli etkilerini engelleyeceği gösteriyor. Eylem planlarında iki bin otuza kadar turizm sektörü içinde emisyonların yarı yarıya azaltılma ve nihai amaç olan sıfır emisyona ulaşma hedefi belirlenmiştir. Size burada bazı rakamları vermek istiyorum. Bir kişi ortalama olarak kamu hizmetleri için yüzde on iki, doğalgaz, petrol, kömür için yüzde on beş, elektrik için yüzde on iki, özel araç için yüzde on, tatil, eğlence, uçuşlar için yüzde on ile on dört arası, yiyecek içecek için yüzde beş karbon salınımına neden oluyor. Karbon salınımında yüz doksan yedi ülke arasında ilk kırktayız. Artık bireysel önlemler değil, kitlesel önlemler arz etmektedir. Buna göre de ciddi bir şekilde düşünmemiz değil, uygulamamız gerekecektir. Önlemlerin devletler düzeyinde alınması gerekliliği zorunlu olmuştur. Sevindirici bir gelişme olarak biraz önce Sayın Bakanımız da söyledi. iki bin on beşte imzalanan Paris İklim Antlaşması tekrar meclisimizde kanun olarak geçmiştir. Ayrıca bir adım da Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın görev alanına İklim Değişikliği Bakanlığı, iklim değişikliği eklenmesi olmuştur. İklim değişikliği ile ilgili çok önemli kriterlerin geleceğini Sayın Bakanımız söyledi.
Bunun sadece bizlerde değil, ülkeler arasında rekabete yol açacağını bilmekteyiz. Yaptırımlarla ilgili karşı, yaptırımlarla ilgili karşılaşabiliriz ve tedbirleri almak zorunda kalacağız. Turizm sektörü olarak da bizim de hem yeni yatırımlarımızla hem renovasyon yapacağımız yatırımlarda bu kriterleri uygulamamız gerekecektir. Tabii Sayın Bakanım söyledi ama bu yatırımların bir maliyeti olacaktır. Zaten ülkelerin arasında, arasında yaptığı toplantılarda en çok konuşulan konu bu değişikliğin, bu yatırımların, e, alınacak tedbirlerin maliyetleri, kredilendirme sistemleri ve hibe programları olacaktır. Ülkeler bununla ilgili çok önemli çalışmalar yapmaktadır. Biz de buradan turizm sektörü olarak bu hibelerden biraz önce Hakan Bey de söyledi, yeşil dönüşümle ilgili kredi desteklerinden yararlanmak isteriz. Tüm iş ortaklarımızla birlikte sektörümüzü sektör sürdürülebilir kılacak, net sevi sıfır emisyon hedefine ulaştıracak kararlılığı hep beraber göstereceğimizden eminiz. Ancak Bakan Bey'in söylediği gibi burada düzenlenecek kriter çalışmalarında sivil toplum örgütleri olarak biz de yer almak isteriz. Son günlerde e, size bir konudan daha bahsetmek istiyorum. Sıfır atığa değinmek istiyorum. Sıfır atık konusu son zamanlarda çok sık duymaya başladık. Önümüzdeki yıllarda da sıfır atık konusunu daha sık duyacağız. İnsan sağlığına, israfın yol açtığı ekonomik kayba ve çevre kirliliğine karşı ciddi bir mücadele göstermeliyiz. Sıfır atık aslında olabildiğince az atık oluşturmak, oluşan atıkları kaynağında ayrı ayrı biriktirmek ve toplanan atıkları geri kazanım yapmak, israfın önlenmesini, kaynakların daha verimli kullanılmasını, atık oluşumunun engellenmesi ve minimize edilmesini sağlıyor. Sıfır atık kısaca ekonomi, çevre ve toplum için en iyi çözümdür. Geçtiğimiz aylarda başlatılan Sıfır Atık Projesini için turizm sektörü olarak da biz gereken önemi göstermeliyiz. Çevre ve doğaya korumaya devam ederek ülkemizin turizm alanında daha çok tercih edilen bir ülke konumuna getirmek için çalışacağız. Müsaade ederseniz size biraz da iki bin yirmi ikiden bahsetmek istiyorum. mister Vozel'in ve Coşkun Bey'in söylediği gibi ve bizim yaptığımız acentalarla yaptığımız görüşmelerde iyi bir iki bin yirmi ikinin geleceğini, iki bin on dokuzdaki rakamların üzerine çıkmak, çıkacağımızı hesaplama, hesaplamaktayız. Fakat burada en önemli olan şey ülkelerdeki vaka sayıları. Son günlerde Almanya, Hollanda e, gibi ülkelerde, Avusturya gibi ülkelerde alınan kapatma kararları inşallah önümüzdeki dönemlerde daha fazla uzamaz. Bizim ülkemizdeki vaka sayılarının düşmesi, aşılanma oranının artmasıyla on binlere düşerse vaka sayılarımız gelecek seneki hedeflerimizden bir şaşma olacağını zannetmiyoruz.
Bir konuya daha değinmek istiyorum. iki bin yirmi ikideki bütün dünyada yaşanan bir enflasyonist bir yapı var biliyorsunuz. Bütün ülkelerde, Amerika'da da Avrupa'da da birçok ülkede enflasyon oranları bizim ülkemizde de var. Maliyetlerimize dikkat etmemiz lazım. E, maliyetlerimizi e, kontrol etmemiz lazım. Tabii bunları yaparken de e, tedarik zincirinde dünyada yaşanan üretim, üretim sıkıntısıyla birlikte tedarik ve sevkiyat lojistikten dolayı e, gelecek sene yapacağımız anlaşmalarda siparişlerimizin daha önceden verilmesi ve e, buna e, daha dikkat etmemiz gerektiğini hepinizi uyarmak istiyorum. E, bir konuya daha değineceğim sizlere. Biz krizlerde her zaman iç pazara, iç pazara e, sarılıyoruz. E, gelecek seneki bu beklentilerimizde verilen rakamlarda e, iki bin on dokuzun üzerine çıkacağımızı düşünürsek sizlerden ricamız lütfen iç pazar hareketini canlı tutmak için otellerimizdeki kontenjanlarımızı ayarlayalım. Pazarlama şekillerimizi ona göre ayarlayalım. Burada yine Hakan Bey e, sürdürülebilir finanstan bahsetti. Bunun için e, bizim en büyük avantajımız olan e, otellerimizin e, genç olması ama iki senedir yaşadığımız bu pandemiden dolayı otellerimizin kapalı tutması, hizmete alamamamızdan dolayı bir yıpranma söz konusu olacaktır. Sürdürülebilir finans için, renovasyon kredileri için gelecek yıldan itibaren desteğe ihtiyacımız olacaktır. Sizden biz bu toplantılarda çok önemli, dün akşam da söyledim, <laughs> söylemeyecektim. Hani çok böyle vadeli krediler, düşük faizli müjdeler alıyorduk. İnşallah gelecek sene bunları desteğinizle birlikte alacağız. Ee, önemli konulardan bir tanesi hakikaten bizim başından beri çok e, desteklediğimiz bir konu T G A. Sunumlardan gördüğümüz gibi Turizm Geliştirme Ajansımız Türk turizmin geleceğine önemli katkılar sağlayacaktır. Günün koşullarına göre hareket eden yapısıyla Türkiye'nin sadece deniz, kum, güneşten ibaret olmadığını, gastronomi, sağlık, kültür ve sanat, spor, özellikle Kapadokya ve Tour of Antalya ile ilgili, bisikletle ilgili destekleriyle farklı turizm kollarında da markamızı duyuracaktır. Tanıtım çalışmaları hem ülkemizin marka değerine hem de arzu ettiğimiz, biraz önce Bakan Bey'in söylediği sekiz yüz dolarlar, sekiz yüz dolarlardan bin dolara gitmemizin önünü açacak bir çalışma olacaktır tanıtım çalışmaları. Kişi gelirimizi arttıracaktır diye düşünüyoruz. Burada T G A'nın yönetim kurulundaki bütün arkadaşlarıma, tanıtım, tanıtım Genel Müdürümüze Timuçin Bey'e de teşekkürlerimizi bildirmek isteriz. Biraz önceki sunumdan dolayı Yalçın Bey'e de teşekkür ederim. Bugün ayrıca Sayın Bakanım müsaadeniz, müsaadenizle söylemek istiyorum. Sayın Bakanımın davetiyle aramızda şu anda tanıtma ateşelerimiz var. Turizm Geliştirme Ajansı ile birlikte gelecek senenin planlarını yapmak üzere bir toplantı düzenleyecekler. Bu adımlar çok seri ve hızlı atıldığından dolayı gerişi, geriye dönüşümünde biz rezervasyon olarak görüyoruz.
E, istihdam konusuna değinmek istiyorum. Evet, Sayın Bakanımız bu konuda e, bize geçen haftalarda Milli Eğitim Bakanlığı ile birlikte anlaştığı protokole davet etti bizi. Biz de TUROFED olarak Milli Eğitim Bakanlığı ile anlaşılan e, bu protokolün arkasında duracağımızı, e, Anadolu'ya yayılması ile ilgili e, bütün çalışmalarımız, desteklerimizi e, sizlere sunmak istiyorum. E, hakikaten burada bizim en büyük avantajımız hizmet kalitemiz olmuştur. Buradan da e, bu dönemde cefakarca çalışan turizm profesyonellerimize ve tüm turizm çalışanlarınıza, çalışanlarına teşekkür etmek istiyorum. Bizler sadece eğitim alanında değil, teknoloji alanında da önemli çalışmalar yaptık bu dönemde. Dijital dünyanın devi Google ile Türk turizminin en büyük çatı örgütü TUROFED güçlerini birleştirdi. Ortaklığımızın misafirlerimiz için daha özgün deneyimler sunacağına, zaman tasarrufu sağlayacağına ve seyahat endüstrisi için standartı yükselten kolaylıklar sağlayacağına yürekten inanıyoruz. Benden sonra Mehmet Bey çok güzel bilgiler paylaşacaktı sizlerle. Evet, e, turizm çoğumuza göre rakamlardan ibaret gözükse de bence artık turizm sayılardan ibaret değildir. Turizm insanlık barışına, yaşam kalitesine ve hayatın birçok yönüne yaptığı katkı çok önemlidir. Turizmin ülkeler ekonomisine yaptığı katkı pandemi döneminde daha çok anlaşılmıştır. Turizm bizim ülkemiz için de biraz önce söylendi, stratejik bir sektör olduğu gibi ithalat yapmadan ihracat yapan tek sektördür. Dövizin, e, turizmden sağlanacak dövizin ülke ekonomisine ne kadar büyük katkılar sağlayacağını kamuoyu tarafından bilinmektedir. Turizmin e, özellikle kültür ve sanatın turizmden ayrılmaz bir bütün olduğunu da son günlerde görmeye başladık. Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla, Sayın Kültür Bakanımızın hakikaten yoğun çalışmasıyla yirmi dokuz Ekim'de bizi de oraya davet ettiler, teşekkür ederiz. Atatürk Kültür Merkezi'nin bizlerle buluşturulması kültür ve sanat adına atılmış çok önemli bir adımdır. Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenecek kültür ve sanat etkinliklerin bütün dünyada cazibe oluşturmasıyla birlikte özellikle İstanbul'un marka değerine önemli katkıda bulunacağını bilmekteyiz. Bununla birlikte biraz önce Bakan Bey de söyledi, Galata Kulesi, Beyoğlu Kültür Festivali, Atlas Sineması, Ankara C S O gibi buralarda düzenlenecek turizm etkinlikleri bize kültür ve sanat alanında büyük katkılar sağlayacaktır. Aynı şeyi ben de burada söylemişim. Ankara'dan sonra İzmir ve Türkiye'nin diğer şehirlerinde bu etkinliklerin devam etmesini beklemekteyiz.
Görevinin başından bu yana ya biz, biz turizmcileri hiç yalnız bırakmayan, özellikle pandemi döneminde yirmi dört saat boyunca tüm bölge başkanlarım ile iletişim kanallarını açık tutan, kamu ve S T K'lar ile, ile bir uyum içinde çalışan Sayın Kültür ve Turizm Bakanımız Mehmet Nuri Ersoy'a huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ayrıca bakanlık bürokratlarımıza, bakanlığımızın çalışma ofisine teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanım, müsaade ederseniz buradan sizden sektörüm adına bir ricada bulunmak istiyorum. Biz çok önemli adımlar attık. Çok güzel çalışmalar yaptık. Sizin mesleğin içinden gelmeniz, sizin e, konulara hakimiyetiniz, bilgi ve tecrübenizle sizden küçük bir ricamız oldu. Biz yıllardan beri, burada benden önceki başkanlarım da var, yıllardan beri sektörün dile getirdiği meslek örgütü yasamızla ilgili sizden bir talebimiz olacak. Bu konuyla ilgili çalışma talimatlarını verip ondan sonra birlikte çalışıp bu konunun e, tekrar gündeme gelmesini önümüzdeki dönemde, yarın değil, önümüzdeki dönemde bu konuda bize destek olursanız biz sizlerden yasamızın çıkartılmasını, tüm sektörün paydaşlarını kapsayacak şekilde bir yasanın çıkarılmasını sektörüm adına sizlerden rica ediyorum. Değerli katılımcılar, biz moral ve umut sektörüyüz. Turizmin geleceğini tehdit eden etmenleri çok iyi biliyoruz ve tecrübeliyiz. Unutmamalıyız ki turizm sektörü Türkiye'de hiçbir zaman sorunsuz ilerlemedi. Biz, bizler zorlu koşullarda Türk turizmini bir adım değil, hep birkaç adım öteye taşımak için uğraştık. Bu başarıda yatırımcılarımızın, seyahat acentalarımızın, havayolu şirketlerimizin, havalimanı işletmelerimizin, işletmelerimizin, rehberlerimizin, yiyecek ve içecek temsilcilerimizin, ülkemiz turizmine destek veren tüm yabancıları, yabancı dostlarımızın, tüm sektör paydaşlarının önemli katkısı var. Bizler devletimize güveniyoruz, ülkemize güveniyoruz, bu coğrafyaya güveniyoruz, Türk turizmcisine güveniyoruz. Her ne olursa olsun turizme ve ülkemize yatırım yapmaya devam edeceğiz. Türkiye'nin ekonomisine olumlu katkı sağlayan en milli ve en yerli sektör turizm sektörüdür. yetmiş beş milyar turist, yetmiş beş milyar dolar turizm geliri bizler için artık hayal değildir. Biz bu amaç doğrultusunda yılmadan çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Biz buna hazırız, tecrübeliyiz. Saygılarımla teşekkür ederim.
Bana verdiğiniz sözü tutmadınız.
Teşekkür ederim.
En hızlı ve en çabuk konuşmayı ben yapacağım dediniz. Tam tersi oldu. <laughs>